Herkese selamlar. Yıl 1940'ların başı. Amerikan ordusuna askeri SUV araçlar üretmek için kuruldu bu marka. Aslında adını da kendi sınıfına veren bir ikon oldu. Bugünün SUV modellerine ülkemizde geçmiş yıllarda halk arasında Jeep deniyordu. Bugün artık o kavramın yok olduğunu yavaş yavaş duyabiliyoruz. Artık herkesin dilinde İngilizcesi Sport Utility Vehicle'ın kısaltması olan SUV dönüyor. Türkçesi ise spor amaçlı arazi aracı. İşte bu anlattığımız tabire model olarak en uygun olanlardan bir tanesi Jeep markasının yeni jenerasyon Renegade modeli yanımızda. Tam adı ise Renegade e-Hybrid MY24 Limited Summit Pack e-Hybrid. Jeep Renegade e-Hybrid 10 yıl önce satışa sunulduğu günden itibaren dünya çapında 2 milyona yakın satış adedine ulaştı. Jeep kullanıcılarının gözde modellerinden biri olan Renegade'in bu versiyonu performans ve sürüş keyfinden ödün vermeden çevre dostu bir sürüş sunuyor. Ama biz önce dış tasarımına bakalım. SUV ilk baktığınız anda askeri bir araç gibi duruyor. Keskin hatlarla birleşen kare ve biçimli şekilleri, yuvarlak led ışıklı, yedili ön ızgara ve trapezoidal yani yamuk davlumbaz gibi öğeler Jeep'in öne çıkan bu ikonik tarzını yansıtmasında yardımcı oluyor. Yedili ön ızgaranın hemen üstünde Jeep logosunu görüyorsunuz. Ön kaput ise 3 bölmeye ayrılmış. Bakın ortada yükseltilmiş bir bölme var. Sürüşte yüksek oturma pozisyonunda otomobilin ön tarafını buradan bence daha rahat ortalayabiliyorsun. Yan profile ilk baktığımızda ilk dikkatimizi çeken detaylar 18 inç jantlar oldu. Daha sonra Renegade amblemi ve tavan barları. Arkaya doğru giden kare şeklindeki davlumbazlar da dikkat çekiyor. Yan profilden arkaya giden kas çizgileri arkadaki kare led stop lambaları ile birleşiyor. Bagajı açtığımızda bizi 351 litrelik bir bagaj hacmi karşılıyor. Biraz küçük ama kullanışlı. Arka koltuklar yatırıldığında bu alan 1300 litreye kadar çıkıyor. SUV'nin boş ağırlığı 1420 kilogram, uzunluğu 4236 mm, genişliği 1805 mm, yüksekliği ise 1667 mm. Üst tarafta ise panoramik açılabilir çift bölmeli bir cam tavan var. Bu özellikle aslında sürücü için olmasa da yolcular için daha özgür ve ferah bir biçimde yolculuk edilmesini sağlıyor.
Şu anda yanımızda olan Limited donanım seviyesinde 17 inç alaşımlı jantlar, full LED ön arka farlar, LED ön sis farları, gündüz LED farları ve otomatik uzun farlar ile ön çarpışma uyarı sistemi yer alıyor. Bunlara ek olarak Summit yani bu donanımda ise 18 inç alaşımlı jantlar, sunroof ve siyah tavan sunuluyor. Renegade Summit'in kabin içinde ısıtmalı deri ön koltuklar, 8 yöne ayarlanabilen elektrikli sürücü koltuğu ve ısıtmalı deri direksiyon yer alıyor. İç tasarıma baktığımızda ise Limited ve Summit donanım paketleriyle listelenen Renegade iki donanım seviyesinde de 10.1 inç yeni dokunmatik multimedya ekranı ve 10.25 inç dijital gösterge paneline sahip. Kullanıcısına daha zengin bir multimedya ve teknoloji deneyimi sunan Renegade e-Hybrid, araçla ilgili tüm verilerin yeni dijital ekranda kolayca görülmesini sağlıyor. Kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto bağlantı özellikleriyle kullanıcılar akıllı telefonlarına da kolay ve hızlı bir şekilde eşleştirebiliyor. Renegade e-Hybrid'in kabin içinde AC tipi USB girişleri de ihmal edilmemiş. Renegade e-Hybrid'in yeni direksiyonu araca şık bir görüş, fonksiyonellik katarken yeni dijital geri görüş kamerası da sürüşü ve park etmeyi daha güvenli ve kolay hale getiriyor. Renegade e-Hybrid'in birleşik motoru 130 beygir güç ve 240 Nm tork üretiyor. 1,5 litrelik 4 silindirli turbo benzinli motor ile 48 volt bataryaya sahip 15 kW yani 20 beygirlik ve 55 Nm'lik elektromotor ikilisi uyumlu bir şekilde çalışıyor. E-hibrit motor sürüş ve koşullarına göre tam elektrikli olurken hibrit ve içten yanmalı motorlar arasında otomatik olarak geçiş yaparak en verimli sürüşün elde edilmesini sağlıyor. Biz bu e-hibrit üniteye kalkış sırasında düşük hızlarda seyir halindeyken ve park manevraları sırasında yalnızca elektrik gücünü kullanırken yakaladık. Frenleme ve yavaşlama esnasında enerji kazanımı ile bataryayı şarj edebiliyor. Renegade e-Hybrid 7 ileri çift kavramalı şanzımanı da sürüşte hiç sorun çıkarmadan çalışıyor.
Bu motor 0-100 km hızlanmasını ise 9.7 saniyede tamamlıyor. Ulaşabileceği maksimum hız ise fabrika verilerine göre 191 km. 100 kilometrede 5.7 litreye varan düşük yakıt tüketimini sağlıyor. Biz bu karma kullanımda ortalama 6.1 litre olarak gördük. Belki biz ortalamaya göre daha performanslı kullanmış olabiliriz. 48 litrelik yakıt deposuyla 800 kilometrelere varan bir menzil sunması da mümkün olabiliyor. Tabii bu sürücünün kullanımına göre değişir. Karbondioksit emisyonu ise 130 gram. Bu rakam eskisine göre daha çevreci. Daha önceki videolarımda da belirttiğim gibi bence tüm hibrit otomobiller karbondioksit emisyonunu 100 gramın altına düşürebilmeli. Yani plug-in hibrit ünitelerle bu sağlanabiliyor ama normal hibritlerle de artık bu rakam görülmeli diye düşünüyorum. Araç düz yolda çok rahat bir şekilde ilerliyor. Yol tutuşu gayet iyi ve başarılı. Ön taraftaki multimedya ekranı ve gösterge ekranlarından her türlü bilgiye rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. Bu aracın orta konsolunda çok manuel düğme var. Bazı araçlarda biliyorsunuz çok dijital düğme oluyor. İkisini birden görebiliyoruz bu araçta. Belki de kullanımı daha rahat olabilir bazılarımıza göre. Araç ilk hareket ettiğinde elektrik motoru devreye giriyor ve gaza çok basmazsanız elektrikle devam ediyor. Fakat gaza birazcık yüklendiğinizde veya klima açık olduğunda hemen normal içten yanmalı motor çalışıyor. Bu arada virajlara bazen hızlı girdim. Hızlı girdiğimde arabanın arkası çok fazla atmadı. Gayet virajları iyi ve sıkı bir şekilde aldık. Malzeme kalitesi yumuşak, fena değil. Havalandırma ızgaralarının orta konsoldaki bölümü üst tarafa konumlandırılmış. Yan taraftakiler ise normal klasik taraflarda yine duruyor. Şu anda multimedya ekranında otomobilin hibrit verilerini görüyoruz. Otomobil içten yanmalı motora destek oluyor veya elektrikli motorun içten yanmalı motora mı destek oluyor? Onların ikisini birden görebiliyoruz. Otomobilin en sevdiğim yanlarından bir tanesi sürüş pozisyonu. Bayağı yüksekte kalıyorsunuz. O ilk dışarıda bahsettiğim 3 bölüyle ön kaputun ortasındaki o yüksekliği buradan görebiliyoruz çok rahatlıkla. Bence bu SUV kadınların da çok tercih ettiği bir modellerden bir tanesi. Çünkü bu yüksek oturma pozisyonunu biliyorsunuz kadınlar çok seviyor ve kendilerini güvende ve rahatta hissediyorlar. Bu arada orta konsolun hemen altında iki tane saklama bölümü var. Bir de burada kolçakta açılabilir bir bölüm var. Burada yine içeceklerinizi koyabileceğiniz bölüm ve telefonunuzu koyabileceğiniz uzun ince bir bölüm var. Koltukların yanlarında yine saklama ve gizlenme alanları var. Şimdi Jeep Renegade yine bu tip araçları sevenler için ideal bir model olacaktır. Haftaya görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Trafikte güvende kalın. Hoşça kalın.